Kaldır falan yukarıdan kaldır. Kaldır kaldır. Evet. Aferin, devam. Devam Mustafa. Kündeye. Evet, çevir çevir kündeye.
Tosya Kastamonu'da yaşıyorum. Tosya Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. 50-55 kilo arasında güreştim. Birinci oldum. İnşallah başarılarımın devamını daha getirmeye çalışıyorum. Sizlerin huzurunuzda.
Peki önünde bölge şampiyonası var.
Evet.
Oradaki hedefin ne?
Evet, oradaki hedefim de yine birincilik. Oradaki hedefimi de yine birincilik istiyorum.
Benim ismim Selami Sürenoğlu. Tosya'da berberlik sanatını yürütüyorum. Ayrı zamanda da atasporumuz olan yağlı güreşe devam ediyorum. Bir kulübümüz yok ama ferdi olarak kendi imkanlarımızla bu işi yapıyoruz. Devlet büyüklerimizden, yani belediye başkanımızdan, kaymakamımızdan bize yardımcı olmalarını istiyoruz. Yani gençlerin kötü alışkanlıklardan uzak durmasını, yani kahve gibi, yani sigara gibi alışkanlıklardan uzak durup yani bizimle beraber burada antrenmanlara katılmasını istiyoruz. Yani amacımız bu yani. Gençleri kötü alışkanlıklardan uzak tutmak.
Sağ olsun, Allah razı olsun Selam abim bize destek verdi, elimizden tuttu. Ben mesela sokaklarda geziyordum, top oynuyordum. Selam abim sağ olsun beni güreşe teşvik etti. Güreşçi olmamı istedi. Allah razı olsun, onunla beraber koşularımızı yaptık, antrenmanlarımızı yaptık. Sağ olsun bizi güreşlere götürdü. İnşallah belediyemiz de bize destek verir. Arabayla bir servisle inşallah bizi güreşlere gönderir. Biz de inşallah Tosya'ya büyük şampiyonlar çıkar inşallah Tosya'mızdan da. Madalyalar getiririz inşallah Tosya'mıza destek verdikleri sürece.
İnşallah yani bir kulüp kurulmasını istiyoruz biz belediyemizden, kaymakamımızdan. Böyle yardımcı olmalarını istiyoruz gençlerimize.
Peki malzeme olarak eksikleriniz var mı? Yani güreşe hazırlanırken.
Malzeme olarak çok eksiklerimiz var. Yani burada kendi imkanlarımızla yaptığımız bir şeyler var. İsmail Keskin hocamın da işte sağ olsun biraz maddi yönden yardımları oldu. İşte halat aldık biraz. Barfix demiri falan yaptırdık ama eksiklerimiz çok. Yani bu konuda bize yardımcı olursalar büyüklerimiz.
Aynen.
Biz bunu istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz yani. Maddi, manevi bir destek. Sayın Kaymakam bize zaten kendisi de söyledi yardımcı olacağını. Desteklerini bekliyoruz inşallah.
İnsan şampiyon.